Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli bir o kadar hareket ile karşınızdayız. Kanalıma hoş geldiniz. Kulaklık var, kelimeler var, şarkı var. Bence tahmin ettiniz canım. Bir de yanımda Mustafa <laughs> kardeşim var. Arkadaşlar müzik açacağız. Ben müzik dinleyeceğim kulaklıkla. Mustafa da size bir kelime söyleyecek ve o kelimeyi söyleyecek. Hadi başlayalım. Ee, Ayaz, Ayaz'ı dinleyeceğiz. Benim hoşuma gidiyor gerçekten. Şimdi Mustafa size kelime söylüyor, ben gidiyorum. Arkadaşlar bir de gidiyorum diye gidiyorum diye falan düşünmeyin, yemin ederim gidiyorum. Sen söyle.
Lenovo. Lenovo. Arkadaşlar Lenovo diyorum. Bir tane tablet şeyi.
Bir kelime değil mi?
Evet.
Tamam.
Ama
Arkadaşlar ben de çok heyecan kapanmış. Pardon arkadaşlar, telefon kapanmış. Evet, kulaklığı takıyorum ve başlıyoruz arkadaşlar.
o seçtiğimiz kelimeyi söyleyeceğiz.
Kapıyı kapatsana, ses gitmesin.
Dur. Ama hemen.
Başlayalım.
Neydi?
Ne? Ayarladığın kelimeyi söyle.
Lenovo.
Lenovo.
Yaklaştım.
Lenovo.
Evet.
Evet. Evet mi?
Lenovo ya bildin.
Evet, buldum. Lenovo'ydu arkadaşlar, birazcık belli. Çok kısa şeyler daha zor oluyor. Şimdi sıra Mustafa'da. Kulaklığımızı tak bakalım. Şimdi önce git, ben bir kelimeyi düşüneyim.
Yaptıktan sonra beni çağır.
Arkadaşlar efsane. Tamam, gelebilirsin. Bir saniye değiştireceğim. Yok ya da gel gel. Değiştirmiyorum, hayır. Bakalım arkadaşlar Mustafa bunu bulabilecek mi? Hatta şöyle alıyorum. Mustafa da gelsin. Başlatıyorum.
Ne? Ayaz!
Bağırma. Sen var ya.
Ayaz mı?
Ben daha konuşmadım.
Pardon.
Biliyorsun. Duymuşsun ya. Ben daha konuşmadım.
Tamam. Tamam tek.
Bağırmışım belki. Git kapıyı da kapat. Arkadaşlar bu çocuk ben daha konuşmadan. Evet arkadaşlar. Kalemlik. Gel. Bir saniye. Gel. Sen duymuşsun az önce ya.
<laughs> Evet.
Bence siz de duydunuz. Hadi başlayalım.
Takar mısın? Takamıyorum.
Kulaklığı da bozacaksın yemin ederim.
Nefesim balık nefesi gibi.
Ben balık yemiyorum iki aydır. Balık nefesi diyor. Söylüyorum. Kalemlik.
Ne?
Kalemlik.
Kalemlik.
Bu nasıl yapıyor? <laughs> Neyse arkadaşlar, susmadan devam ediyoruz.
Hadi git git.
Şimdi gitmiyorum direkt. Sen doğru gidiyorum.
Düşünme hakkı var mı? Arkadaşlar ben şey git.
Bitmedi mi?
Hı hı.
Süren var. on saniye.
Arkadaşlar ben abaküs diyorum. Söylemeyin. Hadi bay bay. Gel.
Evet. Bakalım. Bakalım neymiş. Hemen.
Dur kapatalım. Söyleyeyim mi?
Kumar. Başlayalım.
Tamam.
Tamam mı?
Ee, dur neydi?
Yuvarlak. Kum.
Abaküs.
Apegüs.
Ee, Ab evet.
Abaküs. Evet mi?
Evet.
Dur dinleyeceğim. Canıları elimde kalanlar solup gider ben neyim?
Kalanları son gider ben belki kadın. Ayaz oldu yine donar umutlar.
Siyah sayfaları yeter. Bir daha ben yapayım mı? Sen bul sürekli.
Hı. Hayır.
Tamam git. Düşüneceğim birazcık.
Düşünmek var.
Ayaz. Gelebilirsin. Bak yemin et duymuyorsun yani. Benim duymayacağıma yemin et. Ben duymuyorum gerçekten.
Hı hı. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Bana gelecek sıra sonra bitecek. Ben de takamıyorum ki sana.
Merhaba.
Oldu mu? Takıldım, taktım.
Ah.
Ya bir de taktın diye yalan atıyorsun. <laughs> Tak şunları ya.
Ehile.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Başla. Tık.
Ayaz.
Ne?
Ayaz.
Ayaz.
Bu duyuyor arkadaşlar. Sen duyuyorsun diye. Sen duyuyorsun o yüzden ben de. Evet arkadaşlar, şimdi yine sıra bende.
Hayır.
Ne?
Yapmıyorum.
Neden Mustafa, sıra bende?
Ee, sen yaptın.
Ayaz. Bitti Ayaz.
Ben tamam ben yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar söyleme. Bu da bonus, o yüzden sürpriz. Arkadaşlar da benimle duyacak. Hadi başlayalım. Yıllarım alan, sensiz bir hayat dengemi boz. Üstelik canım yakar. Ne? Gitti. Hasretim zamanım düne kala. Ayaz durur yine. Neyse arkadaşlar, video bitsin artık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bildirimleri açın.
Kapatmadım çünkü aklıma bir şey geldi. Bir sonraki videoda mı yapsak?
Benim aklıma.
Yok, bir sonraki videoda yapalım.